Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet, yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu.
Evet. Üç Kemallerin kentindeyiz. Muazzam bir kentteyiz. Kadim bir kentteyiz. Tekirdağ'dayız. Gençler, slogan çok güzel. Slogan çok güzel. Bakın size bir rakam vereceğim. Tekirdağ'da bu seçimlerde ilk kez sandığa gidip oy kullanacak olan gençlerin sayısı altmış bir bin iki yüz altmış iki kişi. Rakam fena değil. Demek ki altmış bir bin iki yüz altmış iki kişi Tekirdağ'da genç arkadaşımız sandığa gidecek ve oyunu kullanacak. Türkiye genelinde de beş milyonu aşkın genç ilk kez sandığa gidecek, oy kullanacak ve Türkiye'nin kaderini değiştirecek. Gençler, Türkiye'nin kaderini değiştirecek olanlar sizlersiniz. Türkiye aydınlığı ve demokrasiyi getirecek olan sizlersiniz. Türkiye'ye özgürlüğü getirecek olanlar sizlersiniz. Türkiye'de torpili bitirmek için yeni bir iktidarı getirecek olan sizlersiniz. Türkiye'de devletin bozulan kolonlarını yeniden inşa etmek üzere demokrat bir iktidarı iktidara getirmek için, demokrat bir yönetimi iktidara getirmek için en büyük güç sizin elinizde ve bekliyoruz. Gençler için söyledim. Çalışırsak, şimdi bakın bir şey söyleyeyim. Özellikle altı partinin yöneticilerine, gençlik kollarına, kadın kollarına seslenmek istiyorum. Nasıl olsa geldik. Sakın ha o havaya kapılmayın. Son ana kadar, sanki bir kişilik fark varmış gibi son ana kadar çalışacağız. Son ana kadar mücadele edeceğiz. Son ana kadar kul hakkı yiyenleri iktidardan götürmek için mücadele edeceğiz. Son ana kadar, son ana kadar.
Söz mü? Söz mü? Arkadakiler duymadı. Söz mü? Çok teşekkür ederim. Ben size söz verdim. Biliyorsunuz değil mi? Bay Kemal sözünden dönmez. Dönmeyeceğim. Gençler, ufkunuzu açacağım. Gençler, torpili kaldıracağım. Gençler, K P S S sınavına gireceksiniz. Mülakat denen bir ucube, bir garabet olmayacak. Kazanacaksınız ve atamanız başlayacak. Mimarlar da atama bekliyorlar deniyor. Mimarlar bekliyor, veteriner hekimler bekliyor. Pek çok kişi atama bekliyor. Ben bunun farkındayım. Ama şunu yapacağız. Köy okullarını yeniden açacağız. yüz bin öğretmenin Türkiye'nin yüzüncü yılında, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında yüz bin öğretmenin atamasını gerçekleştireceğiz. Yani Ferhat ile Şirin'in buluştuğu gibi öğrenciyle öğretmeni buluşturacağız. Hiç endişe etmeyin. Bunu yapacağız. Çünkü eğitim bir topluma sınıf atlatan en önemli faktördür. Özellikle kız çocuklarının, kızların eğitimi aynı zamanda toplumun eğitimi demektir. Ailenin eğitimi demektir. O nedenle eğitim konusu bizim, bizim önceliklerimiz arasındadır. O nedenle bütün köylerdeki okulları yeniden açacağız. yüz bin öğretmen gidecek. Bu okullarda pırıl pırıl evlatlarımızı yetiştirecek. Mustafa Kemal'in hedefiyle yetiştirecek. Tabii bu arada hayatın, tabii bu arada hayat pahalılığının da farkındayım. Hayatın pahalı olduğunu da biliyorum. Evlerde çocuğuna yeteri kadar beslenme imkanı sağlayamayan annelerin dramını da biliyorum. Somun ekmeğinin arasına salça sürüp çocuğuna yediren anneleri de biliyorum. Okula evladını gönderirken acaba beslenme çantasına ne koyayım diye düşünen ve ne olacak bu halimiz diye düşünen anneleri de biliyorum. O nedenle her birimizin görevi var. Eğer bu acıları ben yüreğimde hissediyorsam her birimizin de tek tek bu acıları hissetmesi lazım.
Bir çocuk yatağa aç giriyorsa aslında hepimizin evladı yatağa aç giriyor demektir. Eğer bir evde elektrik kesiliyorsa seksen beş milyon insanın elektriği kesilmiş demektir. Eğer bir evde bir evde kışın kışın soğuğunda doğalgaz kesiliyor ve ısınamıyorsa aslında hepimiz soğukta kaldık demektir. O nedenle hepimiz beraber müşterek bir değişime imza atmak zorundayız. Altını çiziyorum. Bir değişime imza atmak zorundayız. yirmi iki yıldır yönetiyorlar, memleketin hali meydanda. yirmi iki yıldır Türkiye'yi hangi noktaya getirdiler? Şimdi bakın, eskiden Merkez Bankası bir dolar kuru açıklardı. Şimdi Merkez Bankası'nın dolar kuru var. Döviz büfesinin dolar kuru var. Bankaların dolar kuru var. Kapalı çarşının dolar kuru var. Hangisi geçerli belli değil. Kimin ne yaptığı belli değil. Kredileri de kesmişler. Esnaf, sanayici kredi alamıyor. Ekonomi tam bir felaket pozisyonunda. Onun da farkındayız. Nasıl bir miras devralacağımızın da farkındayız. Ama Türkiye bu cenderenin dışına çıkmak zorunda. Türkiye yeniden şahlanmak zorunda. Ve bir değişime Türkiye imza atmak zorunda. İmza atmak zorunda. İmzayı nerede atacağız? Sandıkta atacağız. Sandığa gideceğiz. Oylarımızı kullanacağız. Ve gençler Türkiye'nin kaderini değiştirecekler. Gençler, o nedenle bütün umudum sizde. Gelecek, bu ülkenin geleceği de sizde. Unutmayın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni sizlere, yani gençlere emanet etmiştir. Unutmayın sakın. Emeklilerin durumunu da biliyorum. Emekli dediğiniz kişi kimdir? Anlatayım. Emekli dediğimiz kişi çalışan, üreten, alın teri döken, Türkiye'nin kalkınmasına katkıda bulunan, primini ödeyen, yeri zamanı gelince de emekli olan kişidir. Ve emekli olan kişi bütün bu alın terinin karşılığı olarak emekli aylığı alır. Ama aldığı emekli aylığıyla geçinemiyorsa, ciddi bir sorun yaşıyorsa o zaman Türkiye'nin yönetiminde bir sorun var demektir. Bunun mutlaka çözülmesi lazım. Emeklilere iki bin on beş yılından beri Ramazan ve Kurban Bayramı'nda asgari ücret kadar birer ikramiye verilsin diye defalarca söyledim. Dillendirdim. Önce dediler para yok. Sonra baktılar ki Bu Kılıçdaroğlu'nun dilinden kurtulamayacağız. Bari biner lira ikramiye verelim dediler. Şimdi seçim geldi, biraz daha yükselttiler. Ama dediğim olmadı. Asgari ücret kadar vereceksiniz dedim. Önümüzde seçimlerden sonra Ramazan bayramı var. Gideceksiniz. Bankada Bay Kemal'in yatırdığı on beş bin lirayı göreceksiniz. Ananızın ak sütü kadar helal olsun o para size. Şimdi bunu söyleyince tekrar vay efendim parayı nereden bulacaksın? Bana anlatıyorlar. Sen beşli çeteye çalışırsın, Bay Kemal vatandaşa çalışır. Sen uyuşturucu baronlarına çalışırsın, Bay Kemal vatandaşa, emekçiye, işçiye, memura, onlara çalışır. Yani halka çalışır. Sen yandaşların için çalışırsın, Bay Kemal yandaş değil, vatandaş için çalışır. Memlekette para var aslında. Dünyanın parası var, imkanımız var. Ama birilerine peşkeş çekerseniz, birilerine verirseniz, beşli çetelere verirseniz, avroyla dolarla oturup kalkarsanız, Türk lirasını yerlerde süründürürseniz, bir de milliyetçi diye ahkam kesmeye kalkarsanız, e kusura bakmayın, söyleyecek çok sözümüz var. Çok sözümüz var. Türkiye'yi bu hale getirdiler. Türkiye'yi bu halden kurtarmamız lazım. Türkiye'yi yeniden aydınlığa çıkarmamız lazım. Ve bunun için de kadınlar, size de güveniyorum. Size de inanıyorum. Çünkü evde en büyük sıkıntıyı yaşayan sizlersiniz. Mutfağın bir numaralı sorumlusunuz. Dışarıda çalışırsınız. Yeri gelir evde çalışırsınız. Sizin sosyal güvenliğiniz yok. Ama bu kardeşinizin sözü var. Herkes en az asgari ücret kadar, her evin en az bir aile olacak. Asgari ücret kadar. Pa- para kadının banka hesabına yatacak. Kadınlar, bazı kadınlar diyorlar ki katılım bankalarında altın hesabı açsanız da bizim adımıza oraya asgari ücret kadar altın yatırabilir misiniz? Bay Kemal evet dedim. Yatırabiliriz, alabilirsiniz. Hiç endişe etmeyin. Paranın miktarı değişmediği sürece bütün bu sorunların tamamı çözülecektir. Bundan da hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiç kimsenin. Türk lirasını perişan ettiler, bunun farkındayız. Yerlerde süründürdüler, bunun da farkındayız. Ama değiştirecek olan biziz, güçlendirecek olan biziz. Türkiye'yi zenginleştirecek olan biziz. Yeniden Türkiye'nin üretmesi lazım.
Bakın burası aynı zamanda, yani Tekirdağ aynı zamanda bir üniversite kentidir. Tekirdağ aynı zamanda bir tarım kentidir. Bir sanayi kentidir. Ve tarım kenti olan Tekirdağ'da bakıyorsunuz buğday dışarıdan, arpa dışarıdan, yulaf dışarıdan, et dışarıdan, canlı hayvan dışarıdan ama bizim üreticilerimiz kazanmıyor. Bizim üreticilerimiz perişan vaziyette. O nedenle çiftçi kardeşim üzülme. Yata hangi fiyattan mazotu veriyorlarsa aynı fiyattan mazotu size vereceğiz. Kırmızı mazotu vereceğiz, ucuz mazotu vereceğiz. Alacaksın ve tüketeceksin. Başka bir şey daha. Kırsalda çalışan gençlerin ve bütün kadınların sosyal güvenlik primini devlet olarak biz ödeyeceğiz. Kırsalda gençler çalışacak, kadınlar çalışacak. Yeri geldiğinde de bunların tamamı emekli olacaklar. Emeklilik haklarına kavuşacaklar. Kırsalı, yani köyleri gerçekten de yaşanabilir mekanlar haline dönüştüreceğiz. Bir şey daha. Ondan sonra sözlerimi bitireyim. Bize arada bir milliyetçilik dersi vermeye kalkıyorlar. Yok şu terör örgütü, yok bu terör örgütü, yok şu, yok bu. Açık ve net söylüyorum. Tekirdağ'dan söylüyorum. Mısır'daki Sağ Sultan da duysun. Terör bir insanlık suçudur ve kimden gelirse gelsin teröre karşıyız. Teröre lanet olsun. Terör örgütleriyle kucak kucağa olanlara da Allah bin belasını versin. Gideceksin, mektubunu getireceksin, okutacaksın, bana da oturacaksın, milliyetçilik dersi vereceksin. Sen kim, milliyetçilik kim? Bakın şu altı okumuzdan birisi milliyetçiliktir. Allah aşkına bana söyler misin? Bu can bu bedende kaldıkça papazı size vermem diyen kimdi? Sıkıyı görünce papazı teslim eden kimdi? Türkiye'nin onurunu ayaklar altına alan kimdi? Şimdi kalkmış bana milliyetçilik dersi veriyor. Sen kim? Milliyetçilik kim? Bizim parti adına gidiyorlar gençlik kollarına. Gençlik kollarına, o gencecik fidan gibi evlatlarımıza alıyorlar, diyorlar ki sen sahte bir C H P broşürü bastır. Biz gelince teröristleri affedeceğiz de matbaada bastırıyorlar. E Canan Başkan da Şahin gibi hemen buluyor. Canan Kaftancıoğlu, İstanbul İl Başkanı. Şahin gibi gidiyor, hemen buluyor. Adamı yakalıyor. Matbaayı buluyor. Kim yaptı bunu diyor. Savcılığa verdik. Dolayısıyla eğer mücadele edecekseniz, yiğit adamlarsanız, kendinize güveniyorsanız çıkacaksınız karşıma. Beraber hesaplaşacağız. Millet görecek. Kim vatansever, kim başka birisi. Görecek bunu.
Ayrıca, ayrıca bir şey daha. Ya arkadaşlar, Suriye'de Rusya havadan vurdu. otuz dört askerimiz şehit edildi. otuz dört askerimiz. Vuran Rusya. Şehit olan bizim askerimiz. Bakıyorsun bu ülkenin Cumhurbaşkanı koşa koşa Putin'in ayağına gitti. Ya niye gidiyorsun? Şehit olan senin askerin. Vuran onlar. Koşa koşa gitti. Putin aldı bunu. Kapının önünde bekletti. Kronometreyi açtı. Kaç dakika orada ayakta tuttuğunu yazdı, çizdi, dünyaya gösterdi. Ondan sonra içeriye aldı, oturabilirsin dedim. Bu mudur Türkiye'nin itibarı? Bu mudur milliyetçilik? Bu mudur vatana saygı? Bay Kemal bu tür şeylere asla izin vermez. Bizim iki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. İki kırmızı çizgimiz. Bayrağımız ve vatanımız. Bayrak ve vatan bizim için vazgeçilmezdir. Patates kısmını bilmiyorum ama soğan kısmında kesinlikle haklısınız. Ya soğana bile muhtaç ettiler bizi ya. Akıl alacak şey değil gençler. Ama siz dersini vereceksiniz. Ben buna inanıyorum. Dersini vereceksiniz. Nasıl yapacağız? Altı lider bir aradayız. Birleşe birleşe kazanacağız. Nasıl kazanacağız? Birleşe birleşe kazanacağız. Ve Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Beraber, birlikte, birleşe birleşe bu ülkeye demokrasi, bu ülkeye aydınlığı, bu ülkeye bereketi, bu ülkeye huzuru getireceğiz. Bereket dedim, yağmur ne kadar güzel değil mi? Yağmalı, çiftçi memnun olmalı. Tarlalar yağmurla buluşmalı ve tarlaların tümü bereketli olmalı. Çiftçimiz kazanmalı çünkü alın teri dökenlerin kazanması kadar değerli bir şey yoktur. Onlar kazandıkça Türkiye kazanacaktır. Onlar kazandıkça hepimiz kazanacağız. Bundan da hepinizin emin olmanızı isterim. Ayrıca güzel bir slogan. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşeceğiz, beraber sandığa gideceğiz ve bir otoriter yönetimi demokratik yollarla değiştirmiş olacağız. Gençler şuna inanın.
Dünya siyaset tarihine güzel bir armağan bırakacaksınız. Diyecekler ki dünya siyaset tarihini yazanlar, Türkiye'de otoriter bir yönetim vardı ve Türkiye'nin gençleri sandığa gittiler, demokratik yollarla otoriter bir yönetimi değiştirdiler. Bu başarı bile sizin tarihinize, sizin hanenize yazılacaktır. O açıdan gençler, size olan güvenim sonsuzdur. Buna inanın. Staj mağdurları var biliyorum. Sorunların çözülmesi gerekiyor. Mimarlar atama bekliyor. Veteriner hekimler atama bekliyor. Mühendislerin, mühendislerin ve mimarların ayıklarında ciddi sorunlar var. Söz mü diyor? Söz, söz, söz. Bir tane değil. Söz, söz, söz. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz. Ekrem Başkan'ın güzel bir sözü var. Her şey, her şey, her şey. Arkadan ses bir gelsin bakalım. Her şey, her şey. İnanın her şey çok güzel olacak. İnanın bu ülkeye baharlar gelecek. İnanın bu ülkede huzurlar olacak. İnanın buna, inanın, inanın. Beraber birlikte bu ülkeye baharı getireceğiz. Bu ülkenin caddelerinde, bu ülkenin sokaklarında, bu ülkenin parklarında huzur içinde gezeceğiz. Birbirimizi tanımasak bile